Efsanelerin Savaşı'nda otuz altıncı gün başlıyor. Oyun tarihini değiştiren yüz efsane. Çark dönüyor, her gün biri eleniyor. Peki zirvede hangisi kalacak? Efsanelerin Savaşı'nda en son elenen oyun Dark Souls olmuştu. Bakalım yeni günün eleneni hangi oyun olacak? Elenen oyunları çıkardık, listeyi karıştırdık. Bakalım on dört Ekim'in eleneni hangi oyun oluyor? Bugünün eleneni Silent Hill oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan Silent Hill, korkuyu sadece görsel değil, psikolojik düzeyde hissettiren ilk oyunlardan birisiydi. Sisli atmosferi, rahatsız edici ses tasarımı ve sembolik hikayesiyle klasik korku anlayışını aştı. Oyuncuların zihninde kalıcı bir huzursuzluk bırakan oyun, türünün en unutulmazlarından birisi oldu. Silent Hill, korkunun derinliğini oyun dünyasına kazandıran efsaneydi. Ancak Efsanelerin Savaşı'nda zirveyi göremedi. Çark yarın tekrar dönecek. Bakalım kim elenecek? Daha fazla konsept video için sayfayı takip etmeyi unutma.